Sevgili Zasparagas takipçileri, bugün İstanbul Eminönü Meydanı'ndayız. Bugünün gündeminde vatandaşlara Türkiye'de iyi olan bir şeyi bizlere söyler misiniz olacak. Bakalım nasıl cevaplar gelecek. Eleştirdik eleştirdik, biraz da güzel şeyleri konuşalım diyoruz. Ben Zeynep Koç. Bakalım güzel şeyler konuşabilecek miyiz? Hadi başlıyoruz. Merhaba, ülkemizde iyi giden bir şeyi bizlere söyleyebilir misiniz?
Hiçbir şey gitmiyor. Hayat boş.
Merhaba, ülkemizde iyi giden bir şeyi bizlere söyleyebilir misiniz?
Genel olarak her şey güzel.
Ülkemizde iyi giden bir şeyi bizlere söyleyebilir misiniz?
Ekonomi.
Dalga geçiyorsun bence.
Tabii ki.
Ülkemizde iyi giden bir şeyi bizlere söyleyebilir misiniz?
Ekonomi, havalar.
Ekonomi iyi mi? Ülkemizde iyiye giden bir şeyi söyleyebilir misiniz?
Keşke söyleyebilsek olsa da gerçekten.
Hiç mi yok?
Bence yok. Sağ olun.
Ülkemizde, Türkiye'de güzel giden bir şey söyleyebilir
Ay yok yok. Her şey mükemmel memleketimizde. Gerçekten her şey çok güzel. Gelmeyene tavsiye ederim, gelsinler vallahi.
Gelsinler de.
Taşı boş ver.
Bu ne olacak? Ya Ya memleketimiz çok güzel ama çok da pahalı.
Gerçekten
yani
Gerçekten çok pahalı. Avrupa ile eşit yapmışlar artık.
eşit. Hep fiyatları aynı bir şey yapmışlar.
Siz nereden geldiniz?
Ben Fransa'dan geliyorum.
Siz?
Aynen.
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 Size de pahalı geliyor.
Hem de nasıl?
Aynen, aynen.
Vallahi.
Düzelir mi bu pahalılık?
Vallahi düzelse iyi olur. Çünkü uçak bileti derken, harçlığımız derken yani her şey çok çok. Bir de buralarda gezme, yeme, içme dedi miydi?
Yok, bizim temelimiz böyle atılmış, bu düzelmez. Kim gelirse gelsin. Düzelmez. Yani temelimiz bozuk bizim.
Maalesef.
bozuk atılmış.
Ama yazık ha, gerçekten yazık. Memleketimiz bir başka. Gerçekten
İnsanlar güzel ama pahalılık var işte. Yapacak
Diyorlar ki Avrupa'da da pahalı.
her sene geliyor.
Aynen, değil mi?
Aynen var. Aynen.
Fiyatları aynı yapmışlar.
Aynen. Ama
sadece bizim en büyük paramız 200 TL. 200 TL'ye bir tişört alamıyorsun. Ama orada 200 lira gene bir şeyler alabiliyorsun. Et olsun, şey olsun. Burada alamazsın ki o fiyata.
Buraya dönmeyi hiç düşünür müsünüz?
Düşünürüm tabii. Vatanım benim.
Ekonomik anlamda düşünmüyorum diyebilir misiniz? Yoksa hayır.
Emekli olacaksın.
Emekli olacaksın.
Burada yaşamak için iki taraftan emekli olacaksın.
Anca öyle yani.
Fransa'dan emekli.
Fransa'dan emekli olacaksın.
Orada Emeklilik zor.
Burada harcayacaksın. Yani o.
Orada ancak toprağın altı emekli olursun. 42,5 sene çalışmışlığın olacak.
65 yaşında emekli.
65 yaşında.
Ama burada da 65 yaşında emekli olup da hala çalışmak zorunda olan bir sürü emekli.
Var. O işte geçimsizlik var. Geçimsizlik çok var. Oldu, hadi iyi akşamlar.
Ülkemizde iyi giden bir şeyi bizlere söyleyebilir misiniz?
Her şey çok güzel. Sadece insan elinde olan şeylerin farkında olmalı. Elinde olan şeylerin değerini bilmeli. Ben buralı değilim.
Nerelisiniz?
Azerbaycan'dan geldim. Hoş bulduk. Çok güzel. Her şey çok iyi görünüyor. Biraz pahalı ama inşallah onlar da düzelir. Teşekkürler. Sağ olun.
Merhaba, ülkemizde iyi giden bir şeyi bizlere söyleyebilir misiniz?
Acelemiz var, kusura bakmayın. Ülkemizde iyi giden
Ülkemizde iyi giden bir şeyi bizlere...
Arapça.
Merhaba, ülkemizde iyi giden bir şeyi bizlere söyleyebilir misiniz?
İyi giden bir şey bilemedim. <laughs>
Yok mu bir umut, bir şey?
Tabii ki ülkemiz ekonomisi zaten kötüye gidiyor. Ona bir şey diyemeyeceğim.
İyi olan bir şeyi de söyleyebiliriz.
İnsanlık.
İnsanlık. İnsanlık ölmedi en azından.
İnsanlık iyiye gidiyor bence. İnsanlık ölmedi en azından. <laughs> Rica ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ülkemizde iyi giden bir şeyi bizlere söyleyebilir misiniz?
Ne gibi?
Ülkemizde iyi giden bir şey.
Ülkemizde iyi giden bir şey. Çok güzel.
Zor bir soru değil mi?
Zor bir soru. Bence askeri teknolojide biraz ilerleme var. Başka da iyi giden bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler. Ülkemizde iyi giden bir şeyi söyleyebilir misiniz bizlere?
Ülkemizle ilgili her şey kötü yani.
İyi giden hiçbir şey yok mu?
İyi giden ne var ki? Bana söyleyin de ki şu var.
Biz vatandaşın fikrini alıyoruz. İyi giden bir şey var mı? Varsa nedir?
Vallahi hiçbir şey yok şu anda iyi giden. Emekli desen ağlıyor, asgari ücretli desen ağlıyor, kiracı desen ağlıyor, ev sahibi desen ağlıyor. Herkes yani. Kim memnun?
Çocuğa soralım bir de iyi giden bir şey var mı?
Futbol.
Futbol da iyi gitmiyor yani, o da kötü.
Galatasaray iyi en azından.
Ben şunu söyleyeyim, ben 3 ay önce eşimi kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
Çapa'da tedavi görüyor benim eşim. Tedavi gördüğü hastanede bile enfeksiyon kaptı, yatırmadılar. Takip orası yapması halinde. Yaptığı halde aynen orası takip yaptığı halde yatış vermediler. 10 gün 15 gün geçti. Ondan sonra enfeksiyon daha da ilerledi. Kaybettim maalesef. 3 ay oluyor. Hani hastanelerimiz en güzel hastaneydi, işte şöyleydi böyleydi. Ne oldu? Hayal. Hayaller tatlı, gerçekler acı. Biz gerçekleri yaşıyoruz. Hiçbir şey yok ortada. Yani yaşayan, bu ülkede yaşayan yabancılar, Suriyeliler, Afganlar. Biz yaşamıyoruz yani.
İnşallah biz de bir gün yaşarız abi.
Bilmiyorum, pek umudum yok.
Ülkemizde iyiye giden bir şeyi söyleyebilir misiniz?
Her şey çok güzel.
Her şey çok güzel dersek yalan
Güneşli, hava sıcak, şahane.
Ekonomi gidişatı kötü. Yani güzel şeyleri konuşmak istiyoruz bu bölümde. İyi giden şeyler arasında havalar dediniz. Başka?
Vallahi her şey iyi gidiyor. Ben mutluyum, huzurluyum.
Ne güzel. Türkiye'de mi yaşıyoruz?
Evet, evet.
Ne güzel. Emekli miyiz? Şaşırttınız bizi. Emekliliği görünce diyorlar ki her şey çok kötü, biz rezalet bir haldeyiz, iyi giden hiçbir şey yok diyorlar.
Bak insanoğlu çalıştığı zaman her şeyi başarır. Ben 47 sene çalıştım. Çok şükür her şeyim var. Şu anda da rahatım, bir sıkıntım yok.
Ülkede de genel gidişat güzel diyorsunuz.
Güzel, bence. Tamam pahalı, her şey pahalı ama ekonomik sıkıntımız var. Bak ama dünyanın her tarafında var. Ben memnunum hayatımdan.
Doğrudur.
Sıkıntısı olanlar da vardır. Allah onların yardımcısı olsun. Ama yapacak bir şey yok. Dünyanın her tarafında var.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Ülkemizde iyiye giden bir şeyi bizler için söyleyebilir misiniz?
Ben de yabancıyım ama geldiğim gördüğüm kadarıyla camiler falan çok güzel mesela. Hani Ayasofya'nın cami olması benim için çok çok güzel bir şey. Bu kadar söylesem.
Olur tabii ki de. Teşekkür ederim. Ülkemizde iyiye giden bir şeyi söyleyebilir misiniz?
Ülkemizde iyiye giden hiçbir şey söyleyemeyeceğim.
Ülkemizde iyiye giden bir şey var mı? Bize söyleyebilir misiniz varsa?
İyi diyelim de iyi olsun, ne yapalım kızım?
Var mı iyi bir şey o ülkemizde? Ülkemizde pahalılığı konuşmuyor.
Pahalılık çok var işte, o var.
Güzel şeyleri konuşsak ne derdiniz?
Güzel şey. Ne konuşalım?
Var mı güzel bir şey? Ülkemizde iyiye giden bir şeyi bizlere söyleyebilir misiniz?
Her şey ters gidiyor açıkçası.
Ülkemizde iyiye giden bir şeyi söyleyebilir misiniz?
Hiçbir şey.
Siz ne diyebilirsiniz? İyi giden bir şey var mı?
Şu anda yok gibi. İnşallah ileride olur.
Ülkemizde iyiye giden bir şeyi söyleyebilir misiniz?
Ya oğlum ne söyleyeyim? Ortam sakat. Ortam sakat. Ne kan ağlayan Türkiye Cumhuriyeti. Ben 60 yaşındayım. Ben böyle bir dünya görmedim yani ha. Ne söyleyeyim ben? Ha? Ne söyleyeyim? Böyle şurada 10 milyar aylık hani ne? Etin kilosu 600 milyon olmuş.
Amca diyor ki 10 milyar aylık alıyoruz, etin kilosu 600 lira.
Ne olacak bu dünyanın hali? Bak şurada balık aldım balık. Şuna 400, ha, 450, 400 milyon para verdim.
500 lira
Ha yani ha hani ne oldu? Ya yani kızım çok şey var ya Allah cezalarını versin. Ha bak köylere kapattık köyleri kapattık. Eşimizi falan bağladı. Süleyman Demirel falan bağladı. Ya Süleyman Demirel'in eşimizi kılına kılına değmez. Ha kılına kılına eşimizi Demirel tahtıyla kendisi geldi. Cumhurbaşkanı koruması var. Neye gelmeye aşağı inmeye? He? 100 bin sene koruması var. Cumhurbaşkanı neye gelmeye? Neye inmeye İstanbul'a? Tepeden doğru gözetleyen milleti. He? Bizim Müslamanı savunuyor. Ne Müslamanı ya? Yani bizim geçmiş sülalemizi o yapmış. Ne Müslamanı? He? Ne Müslamanı? Tepeden bakıyor millete. Hani? He? Kendisi kaç milyon para alıyor. Ondan sonra hani? Bize soruyor açıktan bak. Ben 60 yaşındayım. 56 doğumluyum ben. Yani ne oldu oldu? Çay içiyorsun. Çay ısmarla. Şimdi bir bardak çay olmuş 10 milyon. 10 10.
Düzelir mi bu durum?
Ha 10 milyon. Utansınlar utansınlar. Yazıklar olsun hepsine de. MHP'si, CHP'si hepsini o yapmış bunlara. Yazıklar olsunlar. Ya bir delikanlı çıkıp da eski olsun endüstri vardı böyle. Endüstri CHP hani yani her tarafı kazandı ya. Büyükşehir altı, İstanbul altı. Hadi çıksın. Eski olsun endüstri hani. Hani ne endi hani? O onu kutla, o onu kutla ya. Ne yani? Utansınlar utansınlar. Allah yazıklar olsun. Allah yüzümesin. Hayır benim sana hakkını yüzümesin.
Amca ne dedi?
Ha yüzümesin Allah. Zehir zıkkım olsun. Kan olsun. Çoluğundan çocuğundan Allah ruhiyetini koymasın.
Çoluğun çocuğun kimsenin suçu yok.
Yani koymasın, koymasın.
Tamam, teşekkür ederim amca, sağ olun.
Ha koymasın.
Ülkemizde iyiye giden bir şeyi bize söyleyebilir misiniz?
İşte siz bak bu sokakta bu işi yapıyor olmanız iyi bir şey.
Genel ülkemizle ilgili iyiye giden bir şey.
İşte ülkemizle ilgili ne güzel, ne güzel işte bak halk istediğini söylüyor.
Halkın özgür olması mı diyebiliriz?
Evet, özgür olması.
Ülkemizde iyiye giden bir şeyi söyleyebilir misiniz?
Her şey iyi gidiyor.
Ülkemizde iyiye giden bir şeyi söyleyebilir misiniz?
Ha, iyiye giden bir şey. Aslında onu bana sormayın çünkü ben yabancı sayılırım.
Nereden geldiniz?
Yıllardır yurt dışında yaşıyorum.
Nereden geldiniz?
Teşekkür ederim, Almanya'dan.
Tekrar hoş geldiniz. En son ne zaman geldiniz buraya?
Her sene geliyorum bir iki sefer.
Bu yıl değişen bir şey oldu mu sizce? İyi anlamda, kötü anlamda.
Ya kötü anlamda aslında bakıyorsun değişen şöyle, her geldiğimizde biraz daha gelişmiş buluyoruz ülkeyi ama ekonomik olarak gerçekten çok kötü şu anda durum. Ama iyi anlamda ben bir şey diyemem çünkü yaşamadığım yer hakkında konuşursam yanlış olur.
Teyzeciğim, ülkemizde iyiye giden bir şeyi söyleyebilir misiniz?
Hiçbir şey iyiye gitmiyor.
Yok mu bir tane iyi giden bir şey?
Yok.
Alışveriş yapmışsınız.
Ne yapmadım ben.
Bir şeyler almışsınız. Fiş de var. Ne kadar tuttu? Merak ederim ben böyle.
Kızım aldı.
Ne kadar tuttu?
Bilmiyorum, ben girmedim, dışarıdaydım.
Hesap gelinden mi Tamam, teşekkür ederim.
He, hesap ondan.
Where are you from?
Egypt.
Egypt. What do you think about Turkey?
Very good.
Güzel. Ülke nasıl diye sordum Türkiye'yi. Çok güzel dediniz. What is the problem in Istanbul? İstanbul'da problem var mı diye sordum.
Very, very far from other cities.
Yani çok temiz değil.
Temiz değil.
<laughs> Evet.
Another problem?
Yok.
Yok. Evet, İmamoğlu. Etraf temiz değilmiş, haberin olsun. İstanbul is expensive or cheap?
Evet, çok.
Pahalı diyorsun.
Evet, çok.
Okey, teşekkür ederiz. Ülkemizde iyiye giden bir şeyi söyleyebilir misin?
Bir bok yok ki. Neyi söyleyeyim?
Yok mu hiç?
Hiçbir şey yok. Varsa söyle.
Ülkemizde iyiye giden bir şey söyleyebilir misin?
Yok, ben Türk değilim ama.
Nerelisin?
Ben Iraklıyım ama Ankara'da yaşıyorum.
Türkçe var mı?
Türkçe var, evet.
Tamam. Türkiye'de iyiye giden bir şey, Türkiye'de iyi olan bir şey söyleyebilir misin?
Bu Fatih en güzel, Taksim güzel, İstanbul her şey güzel.
İstanbul sizce pahalı mı yoksa ucuz mu?
Orta orta. Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Baloncuklar eşliğinde videoyu kapatıyoruz. Buradan Eminönü'nde seyyar satıcı olan arkadaşımız ismin nedir?
Fatih.
Fatih'e de selamlarımızı iletiyoruz. Buradan bol bol baloncuklu üflemeli şeyler alın diyoruz. Hoşçakalın.